Şimdi daha fazla detay için ekonomist Volkan Nurettin Korkmazer yayın konuğumuz olacak. Kendisiyle de bu rakamları konuşacağız, detaylandıracağız enflasyon rakamlarını. Sayın Korkmazer günaydın, hoş geldiniz Bengü Türk ekranlarına.
Günaydın Ebru Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi rakamlar açıklandı. Birlikte bakalım, %9,49 ve yıllık %47,83'lük bir rakam var elimizde. İlk değerlendirmelerinizi alalım.
Bu üretici fiyatları endeksini konuşuyorsunuz değil mi, yoksa TÜFE'yi mi?
TÜFE.
Ha, TÜFE. TÜFE'nin bu rakamda %10'a yakın gelmesi çok ciddi, yüksek bir rakam. Tabii bunda en büyük etki Haziran ayındaki özellikle çok fazla yapılan ücretlere yapılan zam ve vergilere yapılan zammın etkisi olduğunu açıkça görebiliriz. Yani Haziran ayında zaten, Haziran ayının sonrasında Temmuz ayında böyle bir yükselişin beklenmesi %100'dü. Hatta daha yüksek rakamlar da bekleniyordu. Şimdi baktığımız zaman %47.80 yıl sonu %58 olarak ilan edilen Merkez Bankası rakamlarına göre düşük bir rakam. Demek ki Merkez Bankası bu rakamın bu şekilde %58'e doğru yıllık anlamda ilerlemesini bekliyor. Yani enflasyonda bu sene 2023 yılı sonuna kadar ciddi bir sakinleşme veyahut artış dozajının hafiflemesini beklememiz hayal olacak anladığımız kadarıyla.
Evet, biraz daha yükseliş devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi o zaman detaylara bakalım. Detaylarda neler var? Tabii ki kalemlere de bakacağız. Bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup %19,31 ile konut oldu. Şimdi konut tarafı, konut stoku bu konularda önemli, kentsel dönüşüm çalışmaları da var. Şimdi fiyatlarda da tabii ki oynamalar oluyor. Ev alma, ev kiralama, arz talep dengesi, bunlar da yine konutta önemli ve en az artış gösteren ana grup olarak gözüküyor. %19,31 ile. İlk olarak bunu değerlendirelim.
Yani tabii burada konut satışları değerlendiriliyor. Çünkü son dönemde yaklaşık 3 aydır bireysel kredilerde ciddi bir düşüş var. Bu bireysel kredilerdeki düşüşün en önemli nedeni ise şu, regülasyon anlamında bankaların kredi vermesini zorlaştırıcı ciddi üst üste regülasyonlar, yönetmelikler yayınlandı. En son geçen hafta bireysel krediler karşılık oranlarını BDDK %150'ye çıkarttı. Basitçe izah etmek istersek halkımızın anlayacağı bir şekilde siz 100 lira borç vereceksiniz birisine. Borç verirken bir de cebinizden 150 lira kenara teminat koymanız lazım. Borç veren olarak Bu teminatta o 100 lira batarsa 150 lira da ben kenarda teminat koydum. Şimdi bu dışarıdan hani vatandaş için baktığınız zaman tamamen mantıksız bir yönetmelik olarak görünüyor. Şimdi bu aslında yapılması istenen şey şu: BDDK diyor ki bankalara kredi verme. Yani kredi vermeyi ciddi zorlaştırıcı bir yönetmelik bu. Dünyada görülmemiş bir yönetmelik. Tabii ki sonuç olarak ne oluyor? Yani şu anda taşıt kredileri, bireysel krediler, ihtiyaç kredileri veya konut kredileri tamamen zayıflamış ve durmuş durumda. Temmuz ayında %19 olan konut fiyatlarındaki artış daha da aşağıya gelecektir. Neden? Çünkü kredi piyasası durma noktasına geldiği için hem gayrimenkul hem taşıt hem de diğer bireylerin ihtiyaç kredileri ile alacakları ihtiyaçlarını veyahut okul masraflarını veya tatil masraflarını krediyle alamayacakları anlamına geliyor. Bu da tamamen piyasadaki bireysel krediler vesilesiyle büyümeyi veya enflasyonu tetikleyici her türlü talebi durdurma anlamına geliyor. Yani geçen hafta Sayın Hafize Gaye Erkan'ın konuşmalarında bu regülasyonlara dikkat çekmişti. 100'ün üzerinde regülasyonun bankaların önünü tıkadığını, bunları yavaş yavaş açmak istediklerini ifade etmişti. Fakat hemen arkasından 2 gün sonra BDDK bir yönetmelik yayınladı. Tamamen bankaların önünü kapatıcı, frene basma uygulaması bu, tabiri caizse. Şimdi benim de kafam karıştı. Şimdi Merkez Bankası Başkanı diyor ki bankaların önünü açacağız. BDDK yeni bir yönetmelik yayınlıyor. Bankalara frene bas diyor. Şimdi bu tamamen farklı bir ortam içerisindeyiz. Kiralar konusuna gelirsek, kiralar ciddi bir şekilde artıyor. Yani %300, %500 rakamlar var. Burada kira artışları konusundaki rakamları etkisini sepette göremiyoruz. Ortalama 12 aylık ortalamalara göre enflasyon %78 rakamı telaffuz edildi. Şimdi tabii ev sahipleri ve kiracılar açısından her iki tarafta dengeyi koruyucu bir yönetmelik yayınlanması lazım. Şimdi madem bankalara karşı bir yönetmelik yayınlanıyor, O zaman kiralar için de bir yönetmelik düzenlenmesi ve kiraların da %300, %500 seviyesindeki artışının durdurulması gerekiyor.
Tabii ki şimdi bir taraftan ev fiyatları yükseliyor, kira fiyatları yükseliyor ama vatandaş kredi çekemiyor.
Şimdi sepet
Burada da bir sıkışıklık oluşuyor. Vatandaşa olan oluyor.
tabii
Bu düzenlemelerin bir an evvel yapılması gerekiyor. Zaten orta vadeli ekonomi planında da bunlar da gözetilecektir umarız diye düşünüyoruz. Düzenlenecektir. Sizin dediğiniz o karışıklıklar da umarız giderilecektir. Çünkü yeni düzenlemeler, yeni politikalar oturtulmaya çalışılıyor.
inşallah.
Ve yine Merkez Bankası'nın faiz kararıyla birlikte sizin de en başta söylediğiniz gibi enflasyonda da rakamların bir miktar yükselmesi bekleniyordu. Geçen ayki faiz artışı aslında bugünkü rakamlara da bir nebze olsun işaret etmişti diyebiliriz. Şimdi konut tarafını bitirdik. Otellere bakalım. Tabii ki yaz aylarında olmamız dolayısıyla bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup %82,62 ile lokanta ve oteller oldu.
Tabii yani bu %82.62 normal, çünkü ortalama yıllık %78'lere geldiği zaman özellikle yaz dönemi yiyecek içeceklerin, sebze meyvenin ucuz olması beklenen bir dönemde %82'lik bir artış nereden kaynaklanıyor? Çoğunlukla hizmet yoğun bir sektör. Yani emek yoğun bir sektör. Şimdi hem asgari ücrete zam hem vergilere zam, bu %82 artışın neredeyse benim tahminim %60, %70'i bu son zamları içermekte. Özellikle hizmet sektöründe. Tabii ki bunun içerisinde abartı konularda olma ihtimali var. Bu abartı ve fırsatçı konuları veya hiperenflasyon fırsatçılarını Ticaret Bakanlığı'nın takip almasında gerekli bir konu.
Evet, Ticaret Bakanlığı sürekli denetimler yapmaya başladı ama maalesef yine baş edilmez noktada olduğunu, durumda olduğunu söyleyebiliriz o fırsatçıların. Akaryakıta hemen bir artış geldiğinde onlar da fiyatlarını değiştiriyorlar. Maalesef böyle gidiyor. Bu da çok fazla düzelecek gibi gözükmüyor Sayın Korkmazer diyelim ve şimdi devam edelim detaylara bakmaya. Temmuz ayında bir önceki aya göre en az artış gösteren ana grup %2,67 ile eğitim oldu. Şimdi eğitim giderleri de önümüzdeki aylarda artmaya başlayacak. Enflasyonda bunun da etkisini göreceğiz okulların açılmasıyla birlikte. Ve yine Temmuz ayında bir önceki aya göre artışın en yüksek olduğu ana grupta %17,75'te ulaştırma oldu. Ulaştırmada da yine akaryakıt zamlarından sonra ulaştırmada yapılan artışlara da zaten şahitlik etmiştik. Eğitim ve ulaştırma, bu konuda söyleyecekleriniz neler? Daha devam eder mi bu artış?
Şimdi Evet, zaten burada eğitimin %2'lerde kalmasının sebebi eğitim konusunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel, özel okullara yönelik zam artış sınırlama yönetmelikleri var. Bunun etkisi var. Yani bu olmasa belki onu da %70'lerde, %50'lerde göreceğiz. O yüzden bu tip insanımızın çok ciddi bir şekilde artışına beklemediği veyahut işte artışın bütçeleri zarar vereceği, büyümeye zarar vereceği veya enflasyonu tetikleyeceği konularda yönetmeliklere ve kontrollere ihtiyaç var. Şimdi tabii ki her şeyi bir imzayla yönetmelikle düzeltmek de mümkün değil. O yüzden aslında burada üretici fiyatları endeksi, ben o rakamları duyamadım. Üretici fiyatları endeksi çok önemli. Neden? Çünkü sanayiye ve ticarete giden maliyetler orada. Oradaki rakamlar bize 2-3 ay sonra yansıyor. Mesela Haziran ayında üretici fiyatları endeksi %6,5'tu aylık, TÜFE ise %3,8'di. Şimdi Temmuz ayında ise TÜFE'yi %9'un üzerine taşıdı bu üretici fiyatları endeksi.
ÜFE'de yıllık %44,50, aylık %8,23.
Şimdi tabii yani şimdi üfe ne kadar yüksek olursa TÜFE'yi de bir sonraki ay daha yüksek rakamlara taşıyor. Ve ilk defa üfe TÜFE'nin aşağısına düştü. Son 3 yıla baktığımız zaman her zaman üfe yukarıdaydı. Yani üretici fiyatları endeksi. TÜFE ise aşağıdaydı. Arada yaklaşık %100'e yakın fark vardı. İlk defa üfe aşağıya gelmiş. Bu şu anlama geliyor. Yani bundan sonra hani %6,5'tan %8,23'e hala üfenin enflasyona hızlı bir baskısı var. Bu baskının devam edeceğine ve yıl sonuna kadar devam etmesi beklentisini görüyoruz. Bu üfenin %3 ve altına ve daha sonra %1 seviyelerine gerilemesi gerekiyor. Üfe rakamlarının aşağıya gelebilmesi için de ticari firmaların ve sanayici firmaların, üretici firmaların, ihracatçı firmaların tamamının banka kredilerine ulaşımının kolaylaştırılması gerekmektedir. Bunu Sayın Mehmet Şimşek daha önce yapmıştı. Yani kredi garanti fonu kapsamında uygulamalarıyla yaptı. Çok kolay ve basit bir konu olarak başarılı oldu.
Evet.
Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın geçen haftaki açıklaması ise buna yönelik. Çünkü sanayi ve üretim kesimi ve hizmet sektörünün, yani firmaların krediye kolay ulaşabilmesi ve daha çok üretim ve daha çok hizmet sunmaları enflasyonu kök olarak ortadan kaldırabilecek bir çözümdür. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesi düşük faiz, düşük enflasyon ifadesinin altında yatan da budur.
Evet, sebep sonuç ilişkisi.
Bundan önce evet,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan onu ifade ediyordu. Ama şu anda şartlar pek de buyurun.
şimdi aslında bundan önceki Merkez Bankası başkanları ve yönetmelik yayınlayanlar Sayın Cumhurbaşkanımızı kandırıyorlar. Ben düşük faiz uyguluyorum ama kredi vermiyorum. Kredi vermemek için değişik yollarla bankaların önünü tıkıyor. Düşük faiz ilan ediyor. Efendim ben sizin dediğinizi yaptım diyor. Hayır, tam tersini yapıyorlar. Ve yalan söylüyorlar. Şu anda da ben evet, yani gerçekten şu anda bakın hala %8,5'tan %17,5'a yükselirken Merkez Bankası faiz oranları, şimdiki Merkez Bankası Başkanı ise ben daha çok kredi vermek istiyorum, piyasanın önünü açmak istiyorum diyor.
Çok, çok iddialı cümleler bunlar Sayın Korkmazer.
Doğruyu söyleyen ise şu anki Merkez Bankası Başkanı. Ben bunu görüyorum.
Evet, Merkez Bankası bünyesinde de birçok değişiklik yapılıyor.
Sayın Ebru Hanım.
Sabah saatlerinde yine bir değişiklik haberi de geldi. Yeni bir görevlendirme haberi de gelmişti. ÜFE'deki rakamları da söyleyeyim yine. Aralık ayına göre %24,27 artış, ciddi bir artış çünkü Sayın Korkmazer. Bir önceki yılın aynı ayına göre %44,50, 44,5 ve 12 aylık ortalamalara göre de %78,51'lik bir artış söz konusu da yine ÜFE'de. ÜFE'deki artış sizin dediğiniz gibi ve rakamların da gösterdiği gibi TÜFE'den düşük gerçekleşti bu sefer. Şimdi TÜFE'ye tekrar dönelim, enflasyona tekrar dönelim. Temmuz ayında bakalım detay var mı? Daha fazla konuşmadığımız detay kaldı mı? Peki bu arada ne düşünüyorsunuz gelecek ay için? Çünkü şimdi bakıyoruz eğitim giderleri düşük ama işte gelecek aydan itibaren okul masrafları olacak. Ve yine yazın sebze meyve ucuzdu, gıda tarafında belki çok fazla yansımadı bu. Onlar eklenecek kış aylarının gelmesiyle birlikte. Yani vatandaş da tabii ki şunu merak ediyor. Enflasyon rakamlarına bakıyor. Belki birçoğu anlıyor, birçoğu anlamıyor ama yani hepimizin baktığı aslında bu düşüş, artış bizim cebimizi nasıl etkileyecek kısmı. Bu çok önemli bir nokta ve ne olacak? Merkez Bankası'nın faiz kararı böyle mi devam edecek? Bu enflasyonu nasıl etkileyecek? Enflasyondaki düşüşün merkezin faiz artırışıyla birlikte daha mı yavaş olacağı anlamına geliyor? Biz bu ay bunu mu görmüş olduk?
Benim izlediğim, anladığım geçen haftaki Merkez Bankası Başkanı'nın ifadelerinden şu: piyasayı, bankaları önünü açacak ve daha çok kaynak sunmaya gayret edecek. TL ve bazda daha çok kaynak sunabilmesi için de faizleri enflasyonun en az yarısı seviyesine getirmesi gerekiyor. Ki şu anda tüm dünyada bu şekilde en az %40 aşağıda, yani enflasyonun %40 aşağısında faizleri ilan ediyorlar. Şu anda ortalama %78'lerde olduğuna göre %40, %50 aşağısı, yani maksimum bundan sonraki dönemde yıl sonuna kadar %25 rakamlarına görebilir.
Hı hı.
Fakat bu faiz artırımı ile beraber daha çok kaynak sunma yolun önünü açacak. Ha tabii bu arada regülasyon ve yönetmelikleri de yavaş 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 sadeleştirme ve kaldırma hedefi önlerinde var. Yani masalarında. Şu anda kredilerin daraltılması enflasyondan daha kötü bir sonuç doğuracaktır. Bu doğuracağı sonuç şudur: büyümenin yavaşlaması ve durması, işsizliğin artması sonucunu doğuracaktır. Bu bir tarafta enflasyonu durdurmak isteyen, palyatif yani işte geçici çözümler uygulayan basit çözümlerin vereceği hasarlardır. Ki Türkiye'de sermaye kıt, reel sektörün sermayesi yok denilecek seviyede ve krediye muhtaç. Türkiye ekonomisi kredi kullanma yolu tıkandığı zaman büyümenin yolu tıkanır. Ve bu da işsizliğin artmasına sebep olur. Hele hele seçim öncesi bu uygulamaların tamamen kaldırılması gerektiğini ben bekliyorum. Özellikle kredilerin önünün açılması, KGF benzeri uygulamaların artması ve büyümenin ve istihdamın artırılması hedefleniyor. Enflasyon konusundaki en kökten çözüm üretim firmalarının, sanayi firmalarının, ihracatçı firmaların ve hizmet sektöründeki tüm firmaların krediye kolay ulaşımının sağlanmasıdır. Tabii yani burada Merkez Bankası'nın eline de çok büyük işler düşüyor. Açıkladığı faiz oranlarıyla bankaları ne kadar talep ederse etsin fonlayabilmeleri gerekiyor.
Geçmişte bu yapılamıyordu. Biraz önceki ifadelerim de buydu. Yani %8,5 ilan etmişsin ama bankaları fonlayamıyorsun. Bankalar da piyasayı fonlayamıyor sonuç olarak.
Evet.
Burada böyle bir terslik vardı. Bunun ortadan kaldırılması ve piyasanın gerçek anlamda enflasyonun çözümü olabilecek bir ortama kavuşmasını bekliyoruz.
Evet. Son olarak şunu da sormak istiyorum Sayın Korkmazer.
Ebru Hanım.
Toplamına baktığımız zaman enflasyonda dahil olmak üzere yeni dönemde seçimlerden sonra ekonomi politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani tamam, krediler konusundaki görüşlerinizi aldık ama toplamında neler yapılması gerekiyor? Nasıl düzeltilmesi gerekiyor? En önemli ilk başta atılması gereken adımlar atıldı mı?
Tabii ki aslında burada hala ilk atılması gereken adımı ben göremedim maalesef. Çünkü bütçe uygulamasında, bütçe kanununda değişiklik bekliyordum. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ve Sayın Mehmet Şimşek'in önünü tıkayan en önemli konu bütçe kanunu. Bütçe kanunu basitçe ifade etmek gerekirse Amerika'da borç tavanı ismiyle anılır. Bu borç tavanının üzerine yaklaştığınız zaman, borç tavanını doldurduğunuz zaman hükümet çalışamaz hale gelir, maaşları ödeyemez ve default'a düşer.
Hı hı.
Bu son 5 yılda Amerika'da 5 defa yaşandı. Ve en son Amerika'nın rating notu uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları tarafından düşürüldü.
Evet.
3A olan notları 2A artıya düşürüldü. Şimdi Türkiye için ise şu anki bütçe kanununda bugüne kadar default'a hiç düşmedi. Fakat bütçe kanunu 60 yıl önceki kanun. Bu kanun ekonomik savaşlarının, para savaşlarının, pandemi döneminin getirdiği hasarların, tedarik zinciri kırılmalarının ve ciddi bir şekilde 2030 yılına doğru ilerlerken enerji krizinin yaşanması beklenen bir dönemde Türkiye için çok eski. Bütçe kanunun ivedilikle değiştirilmesi lazım. Neden değiştirilmesi lazım? Basitçe şunu ifade edeyim. Yani 2023 yılı bütçesini meclisten geçirdiği zaman Hazine ve Maliye Bakanlığı, hazinenin borçlanma limiti maksimum %120'dir.
En son buna küçük bir çözüm üretildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle idareler kendileri bütçelerinin 3 katına kadar borçlanma yetkisi verildi. Bu sadece basit ve geçici bir çözümdü. Aslında bütçe kanunun değiştirilmesi, hazinenin önümüzdeki 10 yıllık veyahut 2030 yılı ve sonrasına kadar olası bütün bütçeleri kullanarak şimdiden borçlanabilmesi ve o parayı kullanabilmesi lazım. Ki Amerika Birleşik Devletleri'nde, İngiltere'de, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nda hepsinde bu uygulanıyor. Şu anki Türkiye'deki hazine yönetimi ve bütçe yönetimi çok basit 60 yıl, 70 yıl önceki uygulamalarla götürülüyor.
Evet.
Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde Maastricht kriterlerine uyan tek ülke Türkiye. Yani bütçe kanununa göre bütçe açığı en az veren ülke Türkiye. Ama buna rağmen en yüksek enflasyonu yaşayan ülke Türkiye. Neden? Çünkü bütçe kanunu çok eski olduğu için. İlk olarak bütçe kanunu değiştirilmesini bekliyordum ben. Doğrudan vergi zamlarıyla girdiler. En acı reçeteyle girdiler. O da doğru, olabilir. Her şeyin bir tercih, her yöneticinin bir tercih şekli vardır. Ama tabii bundan sonraki dönemde bütçe kanunu değiştirilmeden hazinenin elinin güçlendirilmesi ve rahatlatılması mümkün görülmemektedir.
Hı hı.
Ebru Hanım,
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Korkmazer değerlendirmeleriniz için.
iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler, çok sağ olun. Evet, ekonomist Volkan Nurettin Korkmazer'le konuştuk.